Rashica yaptı ortayı, son anda müdahale geldi. Jimmy Durmaz bıraktı topu Kouassi'ye. Gönderdi Muslera. Caner yaptı ortasını Cagney'e doğru, Muslera sahasına sokuldu. Şkurov. Oliveira köşe vuruşu kullanıldı. Viviano çıktı. Karan mücadelesi Cagney, yerden pası Kouassi vuramıyor. Kouassi baktı içeriye. Yerden pası Jimmy Durmaz'a. Jimmy Durmaz uzak noktada Caner var. Onu gördü. Caner ceza sahasında. Caner savunmadan sekti. Jimmy Durmaz. Jimmy Durmaz son anda şunu kullandı. Sekti top kafalardan. Şimdi Rashica top uzaklaştırılamadı. Emin Bayram değil. Rashica Kerem'e pas düşüncesi ama o pas geç. Dakika 17. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Rashica, Viviano. Caner Erkin onun ortası kafalardan sekti. Caner yaptı ortayı kale sahasına. Ön sahada Mertens şaşırtma bir vuruş üstten dış. Mertens hareketlendi. Viviano kalesini terk etti. Sevgili seyirciler, sarı kart iptal diyor. Elini arkaya götürdü, kırmızı kart. Vuruş orta geldi. Etkili orta Mertens. Sergio Oliveira geldi. Oliveira üstten çalımını. Rashica şimdi pasını da verdi Mertens'e. Mertens'in ortası, sekti top. Atak devam edecek. Oliveira, Viviano. Ortayı Icardi dışarıya. İrta daha geldi. Icardi yaptı ortayı kale sahası. Çekti sağına. Mertens'in şutu sağ. Oliveira'nın ortası. Nelson yükseldi, kafayı vurdu. Viviano direkt, Viviano devamında. İtirazı var ev sahibi takım oyuncularının. Nelson, Viviano, Galatasaray 1. Pozisyonu izlemesi tavsiye edildi. Gol geçerli değil diyor. Gol geçerlilik kazanmadı. Farklı açtı. Barış Alper. Orta geçmiyor. Uzaklardan kaleye Viviano uzak. Oliveira, Oliveira yaptı ortasını. Ceza sahası içi Rashica. Rashica çevirdi. Bir kafa ve gol! Ligde en son 6 Şubat 2021'de sahada yer almıştı. Barış Alper'e doğru Viviano. Noktaya gönderdi. Rashica! Kaleci Viviano. Köşe vuruşunu Oliveira kullandı. Sekti top. Rashica uzaklardan denedi. Draşevic seken top Mertens. Mertens köşe vuruşunu kullandı. Nelson kafayı vurdu. Kale sahası Viviano. Oliveira geldi. Sergio Oliveira. Kalecinin üzerine sekti top. Icardi. Icardi kurtardı topu. Gördü Dubois'ı. Leo Dubois, Viviano. Yerden Icardi'ye. Icardi soluna çekti. Icardi pasını verdi. Bir vuruş dışından çevirdi. Mata, Viviano. Sergio Oliveira yaptı ortasını Oliveira. Sahasını oynadı Yunus. Şimdi Oliveira, Sergio Oliveira, Nicolas. Sahası dışına Torreira. Savunmadan sekti, atak devam edecek. Emre'nin pası, Mata savunma. Mata!